Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir Hardcore serisiyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu Hardcore serimizde ChatGPT'nin verdiği görevleri yapacağız. Sağ üstte görüyorsun arkadaşlar verdiği görevleri. Onları yapacağız. Evet. Şimdi şunları çeviriyoruz arkadaşlar. Bir tane çalışma masası ve 12 tane çubuk. Şöyle bir tane tahta kazma. Şurada iniyoruz. Evet, şimdi yapmamız gerekenler taş alet edevatlar, taş kazma, taş balta ve taş kılıç ve fırın. Fırın da yapalım. Şimdi nedenini anlayacaksınız. Şu ağacı da kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu koyunu da öldürelim arkadaşlar. Şimdi neden fırın yaptığımı şöyle göstereyim. Şunu şuraya koyuyoruz. Şöyle aslında böyle yaparsak. Evet arkadaşlar, bir tane kömürümüz oldu. Şimdi şunu şöyle bir tane meşale yaparsak. Bakın arkadaşlar, meşale aydınlanıyor. Şimdi yemeklerimizi ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ChatGPT yemek stoğunu yap demiş. Onun için yemek stoğu yapmamız gerekiyor. Çok bok bir biyomda spawn oldum da. Keşif yapacağız. Arkadaşlar bu arada ChatGPT'nin verdiği bu görevi yapmayacağım. Görüyorsun arkadaşlar. Şu görevi hangi oyuncu yapıyor? Gidip köyde demir golem. Gidip köyde demir golem yapıyor. Öncelikle koyun bulmam gerekiyor. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenin. Sizler için uğraşıyorum. Bu koyun sesi geliyordu ama nerede bu koyun? Nerede lan bu?
Direkt ölmek istemiyorum, onun için şuradan gidiyorum. Şimdi şu biyomda, evet, karanlık olduğu için moblar spawnlanıyor. Ladin, Allah, şu ladin buldum. Ananı satayım. Ladin gerçekten arkadaşlar iyi bir yemek yemem gerekiyor, yemek yemem gerekiyor. Gerçekten çok iyi biyom. Ladin ve meşe. Bu iki biyom çok iyi biyomlar. Tabii ki kendi hardcore ve survival dünyalarını bu ilde odaklanan kişiler için çok iyi biyom. Bu arada bu biyomda hayatta kalmak çok zor değil de çok kolay. Çünkü tatlı orman meyveleri var onun için. Evet. Ama benim şunun fidanlarına ihtiyacım var. Bana şunun fidanları gerekiyor. Onun için kırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şunu da kırmam gerekiyor. Şunu da kıracağım. Evet. Bir tane fidan düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama düşmedi. Şu ağacı da kırayım ben. Sıçtık. Gece oluyor.
Bir tane fidana ihtiyacım var. Kendi fidan düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Bak işte şurada fidan var. Şimdi şöyle altına kıracağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi küçük ve basit bir maden yapacağım. Çok küçük olacak arkadaşlar. Gerçekten çok küçük bir maden yapacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Lapis de buldum. Ama demir bulamadım. Evet arkadaşlar. Koordinatlara bakmadım, mal gibi kazmışım ve eksi 59'da Bedrock'a kadar inmişim. Evet. Şurası artık Bedrock. Katman kayası yani. Ve şurada elmas olması gerekiyor. Ben demir arıyorum. Şimdi meşale alıyorum ve çıkıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktım ve şu kadar madenden şu kadar eşya çıktı. Bir tane bile demir çıkmadı. Ve fark etmeden elmas bunlar katmana kadar indim. Şuralardan çıkacak ya. Biliyorum, şu taşlık alandan çıkacak. Benim bir tane demire ihtiyacım var. Biliyorum çıkacağını. O kadar maden kaz çıkmaz, şuradan çıkar. Evet. Yine de var mı? Evet, yine de yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir tane demir bana yeter maden inmek için. Bunu ben kırayım. Ama bir tane demir kazma kadar yapma kadar demir olsa fena olmaz arkadaşlar. Gerçekten iyi olurdu.
Arkadaşlar lütfen beğenin. Videoyu beğenin. Gerçekten sizler için kazma işi gerçekten çok zordu. Derin kaynak taşları taş kazmayla kırmak çok zordu arkadaşlar gerçekten de. Sabır gerektiren bir iş. Sizler için video üretmek için çalıştım arkadaşlar, gerçekten de beğenmeniz gerekir. Bir tane değil, üç tane demir gerekiyor buna. Şu fidanları da alacağım arkadaşlar. Şu meşe ağacı fidanları da almam gerekiyor. Çünkü şu anda aklımdaki build çok iyi. Aklımdaki şey benim endi yeşillendirmek. Bir videomun yorumlarına bakıyordum az önce arkadaşlar. Yorumlarda bir tanesinde bir arkadaşımız yazmış. Bir tane gemi yap. Ama endi yeşillendirdiğim hardcore dünyasında öldüm. Maalesef boşluğa düşerek öldüm. Totem hiçbir yardıma yaramıyordu. Zaten 3 tane totem vardı envanterimde. Kalan totemler şalkırdaydı. Onun için 3 tane totem ve elitram da şalkırdaydı. Çünkü endi yeşillendirirken elitra zıtlarak arkadaşlar koyuyordum bloklara, çim bloklarını. Evet. O zaman elitre ile gidiliyor arkadaşlar. Onun için ben elitre çıkarttım ve keşke çıkartmaz olaydım. Koydum şalkıra ve Ender beni itti. Oracıkta geberdim. Videosunu çekmedim arkadaşlar çünkü gerçekten sinirlenmiştim. Çok kötü sinirlenmiştim. Onun için şöyle sinirimi arkadaşımın hardcore dünyasına çıkarttım. Evet. Çok iyi bir taktikle çıkarttım. Gittim arkadaşımı hardcore öldürdüm. O videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle son videomu izleyin arkadaşlar. Zaten kanalıma girince çıkacak video olacak arkadaşlar. Şu odunları da almam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü belki gideceğim biyomda şu odunlar olmayacak. Fidanı aldım. Fidanlar var mı? Evet. Bu bana yeter. Kabak. Bal kabağı. Şuradan öyle gideyim ben.
Şöyle geçelim, evet. Ben bunu TikTok'ta görmüştüm arkadaşlar. Şöyle giderken köy bulunuyor. Bence clickbait'te ama yine deneyeceğim çünkü benim köye ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, galiba gece oluyor. Ama benim için hiçbir sıkıntı yok. Çünkü benim yatak yapacak kadar yünüm var. Şimdi bir tane yatak yapayım ben. Şuraya. Evet. Artık 3. günde hayattayım. Çok iyi. Bir tane kalkan yapacak kadar demirim var arkadaşlar. Bu arada burası verimli bir maden gibi görünüyor da ama şimdilik maden yapmayacağım. Şimdilik keşif yapacağım. Köy bulmam gerekiyor arkadaşlar. Hardcore'da bize yemek gerekiyor arkadaşlar. Onun için tüm gördüğüm şuranı hızlandırmış görüyorsun arkadaşlar ama size kısa bir özet geçireyim. Şurada arkadaşlar ben yemek topluyorum ve keşif de yapıyorum. Bal kabağının gösterdiği yere doğru gidiyorum. Evet, hızlandırmış görüyorsunuz ama yaptıklarım bu kadar. Hadi hoş izlemeler. Şu karlı biyoma gittiğimde tozlaşmış kara batmam için şunları alıyorum. Tabii ki sen de alıyorum. Envanterim doluymuş. Şunu atalım. Onun için attım. Şu tarafa gideceğim arkadaşlar. Keşfimize devam edeceğim. Bu bölümde belki ev yapmayacağım arkadaşlar. Onun için. Şimdi hızlandırılmış bir videoyla karşınızda olacağım.